Size bir hikaye anlatacağım. Bir zamanlar bir kulede hayalperest bir prenses yaşarmış. Zeliş göğsündeki doğum lekesinde yazan ZÇ harflerinin onu bu kuleden kurtaracak prensin adı olduğuna inanırmış.
Hiç hayal ettiğim gibi değil.
Sen de ben de biliyoruz ki beyaz atlı prens diye bir şey yok.
Biliyorum çok yakınımdasın. Buralarda bir yerlerdesin. Hissediyorum seni. Neredesin sen? Çık gel artık.
Bu duruma bum bum, halime güm güm, kalbim atar. Geçemiyorum.
Hırsızmış.
Bana burada zarok çocuk derler.
Bu ayakkabının sahibine 1000 lira vereceğiz.
Senin daha aklın başındaysa bana söyle başıma neler gelecek. Uğra kalbime.
Çok yakışıklısın.
Uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra kalbime mutlaka.
Nereye gidiyoruz?
Yeni bir hayata başlamaya.
Masallardaki gibi.
Gerçi bizimki biraz ters.
Beni kandıramazsın. Neyin peşindesin biliyorum.
Sen el kadar bebektin. Annen hep senin dönmeni bekledi.
Nerede çektin bu fotoğrafı?
Uzak dur lan Zeliş'ten. Anlamıyor musun?
Kaybettim.
Çocuk öldü.
Hayır, ölmedi.
Kendi hikayeni yazacak kadar cesur musun?